Fındık ve Sihirli Ormanın Derinliklerinde. Bir sabah Fındık adında cesur bir köpek ormanın derinliklerinde yalnız başına yürümeye karar verdi. Doğanın huzurunda adımlarının sesini dinleyerek ilerlemek ona büyük bir keyif veriyordu. Yavaşça ilerlerken ormanın içinde ne kadar çok gizem olduğunu fark etti. Birden bir uğur böceği havada süzüldü ve dikkatini çekti. "Merhaba, küçük dostum," dedi Fındık, uğur böceğine selam vererek. "Senin adın ne?" Uğur böceği kanatlarını hafifçe çırparak gülümsedi ve "Benim adım Lila," dedi. "Seninle tanışmak çok güzel. Yalnız başına yürüyorsun, değil mi?" Fındık başını sallayarak "Evet, yalnız kalmak istiyorum. Doğanın sırlarını keşfetmek, her anını daha iyi hissetmek çok seviyorum," diye yanıtladı. Lila, Fındık'a bir gülümseme daha attı ve "Bazen yolculuklar yalnız daha anlamlı olur ama dostlar da her zaman yolculuğu daha eğlenceli kılar. Benimle gelmek ister misin diye Siklas diye sordu. Fındık, Lila'nın teklifini kabul ederek "Tabii ki seninle yol almak çok keyifli olur," dedi. Yolculukları devam ederken derin ormanın içinde iki tavşanla karşılaştılar. Tavşanlar hemen yanlarına geldiler ve Fındık'a selam verdiler. "Merhaba, adın ne?" diye sordu Porsuk tavşanlardan biri. "Ben Fındık Deriçeli," dedi köpek. "Yolculuk yapıyorum. Benim adım Porsuk, bu da Pofuduk arkadaşım. Biz de aynı yolda ilerliyorduk. Tanıştığımıza sevindik," dedi karşı. Dedi Porsuk gülerek. Lila, Fındık'a dönerek "Bunlar harika arkadaşlar. Onlarla yolculuk çok keyifli olur," dedi. Fındık, Porsuk ve Pofuduk'la birlikte yola koyuldular. Bir süre sonra ormanın içinde ilerlerken rengarenk kanatlarıyla iki kelebek süzüldü ve yanlarına geldiler. Kelebeklerden biri, "Merhaba, biz de bu yolculuğa katılabilir miyiz?" diye sordu. Fındık ve diğer dostları gülümseyerek, "Tabii ki, hoş geldiniz ha," dediler. Böylece Fındık ve arkadaşları bir araya gelen bir grup oldular. Porsuk ve Pofuduk tavşanları, Lila Uğur böceği, kelebekler ve Fındık yolda ilerliyorlardı. Her biri birbirine farklı hikayeler anlatıyordu. Pofuduk, tavşanların en mutlu anılarını paylaşmaya başladı. "Havucu çok severim," dedi gülerek. "Havucun gözlere çok iyi geldiğini de duydum. Taze havuçlar en lezzetlisi." Porsuk heyecanla ekledi. "Ben ormanın en hızlı koşan tavşanıyım. Eğer tehlike olursa o kadar hızlı koşarım ki rüzgar bile beni yakalayamaz." Lila ve şanslı kelebek renkli çiçeklerin arasında uçarken çiçeklerin tatlarını anlatmaya başladılar. "Çiçeklerin tatları çok farklıdır," dedi Lila. "Bazıları tatlı, bazıları ise hafif acıdır. Her bir çiçek kendi hikayesini anlatır." Lila, Fındık'a öğüt verirken, "Yolculuk yaparken her zaman dikkatli ol. Arkadaşlarını iyi seçmek çok önemli. Gerçek dostlar seni zor zamanlarda bile destekler. Ama bazen arkadaşlar seni yanlış yönlendirebilir. Bu yüzden doğru yolu seçmek gerekir Vadaşe ki," dedi.
Yolculukları sırasında Fındık her bir dostunun kendine özgü özelliklerinden çok şey öğrendi. Lila ona arkadaşlığın ve güvenin ne kadar değerli olduğunu anlatırken, tavşanlar doğanın hediyelerinden, kelebekler ise doğanın renkli ve güzel yönlerinden bahsettiler. Sonunda grup sihirli ormanın derinliklerine doğru ilerlemeye başladı. Ormanın havası değişmeye başlamıştı. Ağaçlar daha büyük, çiçekler daha parlak görünüyordu. "Burası çok güzel," dedi Fındık şaşkınlıkla. "Gerçekten sihirli bir yer burası." Porsuk ve Pofuduk gülerek, "Evet, burası ormanın derinlikleri. Burada her şeyin daha güzel olduğu yerler var. Biz de seninle paylaşmak istedik," dediler. Gün ilerledikçe grup hepsiyle birlikte sihirli topraklara doğru yol alırken birden havalarına yükseldiler. Ormanın derinliklerine vardıklarında sevincin doruk noktasına ulaştılar. Birbirlerine sarılarak mutlulukla havalandılar. Fındık bu yolculuktan aldığı dersle hayatın değerini daha iyi anladı. Gerçek dostlukların gücünü keşfetti. "Yolculuklar yalnızca bir yere varmak değil, birlikte gittiğin arkadaşlarla daha da güzelleşiyor," dedi içinden. Ve böylece altı kafadar sihirli ormanın derinliklerinde unutulmaz bir gün geçirerek mutlu ve huzurlu bir şekilde ormanın kalbine doğru ilerlediler.